Ne haber Korkut?
Ama her seferinde böyle yapılmaz ki. Korkuttun Zehra.
Kusura bakma. Konuşmak istediğim bir konu vardı da.
Ee, tabii buyur.
Bugün neredeydin?
Bugün. Bugün... Ee, yani bugün öyle önemli bir şey yoktu ama işler güçler işte. Ne oldu ki?
Ömer'i bugün gördüm mü diyecektim. Canı sıkkındı, işten de erken çıktı. Ne bileyim belki yanına uğramıştır.
Ha, yok görmedim.
Bir yere oturup muhabbet etsek olur mu?
Olur, olur tabii.
Korkuttum, kusura bakma.
E dokunmamışsın tabağına. Beğenmedin mi? Dur nohut koyayım ben sana.
Babamı buldum.
Nasıl buldun? Nerede?
Bir adım ötedeydi sadece. Orada öylece duruyordu. Baba dedim. Dur gitme dedim. Arkasına bakmadan gitti. Daha önce nasıl bırakıp gittiyse yine gitti. Dönüp arkasına bakmadı bile anne. Bir adımdı ya sadece bir adım kalmıştı. Dönüp arkasına bile bakmadı.
Niye anne? Sen söyle. Bir insan evladına niye bunu yapar? Oradaydı gördüm. O da beni gördü. Allah aşkına söyle.
Tek şeker attım Zehra.
Sağ ol Şükrü abi, kaç yıl geçti unutmamışsın valla.
Eyvallah Şükrü abi.
Hadi bakalım afiyet olsun.
Sağ ol abi.
Sen hala ıhlamur mu?
Yani artık ara ara ama hala bol limonlu.
Buraya geldiğim ilk günü hatırlıyorum. Operasyondan dönüyorduk Ömer'le. Sabaha karşı indik uçaktan. Benim karnım nasıl aç. Ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz diye beynini yedim adamın. Sana İstanbul'un en güzel yerinde kahvaltı ısmarlayacağım dedi. Ben de bekliyorum böyle boğaz manzaralı lüks bir yer. Beni getirdi buraya. <laughs> Bahçede oturduk. Benim tabii moralim bozuk, suratıma sık böyle. Beş karış suratla oturuyorum. Ömer de içeride bir şeyler yapıyor. Sonra Şükrü abi geldi, elinde kocaman bir tepsi. Çıtır çıtır simitler, peynir, domates, zeytin.
Ya yanında da duble çay.
Yediğim en lezzetli kahvaltıydı. Burası hiç değişmemiş. Her şey aynı. Sanki dün bırakmışım gibi.
Mekanlar aynı kalıyor da galiba insanlar değişiyor be Zehra. Yıllar sonra karşılaşıyorsun. Her şey eskisi gibi bıraktığım gibi duruyordur diyorsun ama maalesef öyle olmuyor.
Olmuyor.
Korkut, Ömer zor zamanlar geçiriyor. Babasıyla ilgili meseleyi biliyorsun. Bu yaşananları hazmedemiyor. Babasının onu bırakıp gitmiş olmasını atlatamıyor hala.
Yaşadıkları kolay değil.
Ben konuşmaya çalışıyorum. Konuşmaya çalışıyorum ama babasıyla ilgili ne zaman bir konu açsam bana olan öfkesi daha da artıyor sanki.
Çünkü ikiniz de bırakıp gittiniz. Neler yaşadığını ben biliyorum. Aylarca ceset gibi dolaştı. Yemedi, içmedi, konuşmadı. Hatta seni hatırlatıyor diye buraya yıllarca adım atmadı.
Bugünleri konuşmuyor bile. Hemen kaçıyor. Böyle sanki aramızda bir duvar örmüş. Ben onu aşamıyorum.
Neden be Zehra? Neden yaptın?
Öyle olması gerekiyordu. Benim de canım çok yandı. Öyle olması gerekiyordu. Sen her zaman Ömer'in yanında oldun. Benim yokluğumda da, zor zamanında da. Sana ne zaman ihtiyacı olsa oradaydın. Şimdi de yanında ol. Onu yalnız bırakma. Sana çok ihtiyacı var.